Online diyetisyenlikte danışanınızla e, kurduğunuz iletişim sürecinde işte nasıl bir sıklıkla e, iletişime geçiyorsunuz? İşte yazışma sıklığınız, işte görüşme sıklığınız, e, burada e, yani nasıl bir takip yöntemi var? Yani hem takip anlamında hem de bu işte sizin demin Özge Hanım'ın söylediği gibi bilgilendirme anlamında hem kontroller anlamında bu e, şey nasıl çalışıyor? Yani burada e, mesela sadece online yaptığı için Canberk bunu tamamen sistem üzerinden götürürken siz kliniğinizde kullanabildiğiniz için farklı yöntemleriniz olabilir. Ee, yine Canberk seninle başlayalım. Burada nasıl e, yapıyorsun? Buradaki iletişim frekanslarını nasıl ayarlıyorsun? Senin tercihinle danışanını yönlendirdiğin bir yöntem var mı? Yoksa danışanın tercihini mi bırakıyorsun daha çok sorsun soru öyle cevaplayayım ya da alsın randevu öyle görüşeyim diye?
Yok, hayır. Ee, burada ben de devreye girebiliyorum. Mutlaka iki üç günde bir yazmaya çalışıyorum danışanıma. Ee, zaten hani şey böyle nasıl diyeyim? Yani buna zamanınız oluyor. Çok fazla yoğun olmadığınız zamanlarda buna zamanınız oluyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Telefondan da yazabiliyorum. Bazen bilgisayardan da yazabiliyorum. Bir de e, ben şuna çok dikkat ediyorum. Eğer danışanın geçirdiği özel bir gün varsa, özel bir günden kastım şu, e, bir işte belki danışanın bir kutlaması olabilir. Zaten bunu önceden bize bildiriyor. Diyor ki ben şu gün kutlama yapacağım ya da şu gün diyeti bozacağım, fazla yiyeceğim. İşte bir yere gidiyorum yemeğe falan. E, o zaman belki o günün ertesinde nasıl geçti diye mutlaka sormaya çalışıyorum. Diyetin ilk iki gününde mutlaka sormaya çalışıyorum. Diyetiniz nasıl başladı, ilk gününüz nasıl geçti diye, herhangi bir yan etki gördünüz mü diye. Bir de e, bizim bazen danışanların devamlılığını, sürekliliğini sağlamamız için verdiğimiz serbest günler oluyor. Yani benim oluyor en azından ve o serbest günde iki değişim sağlıksız hakkı veriyorum her danışanıma. O danışanlarıma mesela e, serbest günün ertesinde şey soruyorum. İşte serbest gününüz nasıl geçti? İki ile sınırlandırabildiniz mi falan diyorum. Bu da bana şey hakkında bilgi veriyor. O serbest günü ben bu işte süreç içerisinde bir daha tekrarlamalı mıyım, tekrarlamalı mıyım? Çünkü bazen e, çok hakikaten ipin ucunu kaçıran danışanlarım oluyor. Hakikaten vur deyince öldüren danışanlarım oluyor. Onlara da diyorum ki siz yiyeceğiniz kadar yemişsiniz, bundan sonra serbest gün falan yok size. Kusura bakmayın diyorum.
Ceza.
Ceza veriyorum.
Diğer e, idare edenler, hatta bazen o iki değişim hakkını bile kullanmayanlara da e, evet sizinle devam edebiliriz. Böyle işte yaklaşık on beş günde bir serbest günümüz olacak falan diyorum. Bu da onların açıkçası çok hoşuna gidiyor yani. Evet, bu kişi hakikaten beni anlıyor yani. Hakikaten ben ne pozisyonda olduğumu anlıyor. İşte hakikaten bir doğum gününe gittiğim zaman orada brokoli haşlayamayacağım falan biliyor. O da insan beni anlıyor diyor.
<laughs> Evet, evet. Özge Hanım, sizde de aynı mı durumlar?
Ben her hafta bir görüşme yaparım danışanlarımla. Her hafta e, görüşürüm. E, Bunun dışında e, problemleri olduğunda zaten evet onlar e, bana ulaşırlar ama dediğim gibi çoğunlukla sorun yaşamıyorum. E, Benim de serbest günüm, yani şöyle söyleyeyim, var. Hatta şöyle diyorum, yani haftanın yedi günü varsa benim için altı günü var, bir günü size ait olsun diyorum. Bana da sormayın pazar günü ne yiyorum ne içiyorum, ben de size sormayacağım diyorum. Ee, ama tabii ki Canberk'in dediği gibi işin ipin ucunu kaçıranlar olabilir. Bu yüzden de ben e, bu kaçırma sürecini beklemeden e, zaten danışanlar soruyor, serbest gün derken kastınız ne? E, orada olması gereken e, açıklamayı yapıyorum. E, nedir? Mesela benim serbest günüm nedir? Pazar günü daha geç kalkıp daha geniş bir kahvaltı yapmak. Şimdi hafta içi nasıl standart işe gidip geliyorsak aşağı yukarı belli hacimlerde. Çünkü midenin de o hacmi öğrenmesi çok önemli. Yani bir gün çok az, bir gün çok fazla tükettiğimiz için zaten biraz açlık tokluk mekanizması bozulabiliyor. Hafta içi daha standart hacimlerde e, e, gıda tüketip e, hafta sonu işte o pazar günü daha brunch gibi bir kahvaltıdan e, bahsediyorum kendi hayatım için. Onlar bunu nasıl yorumlarlar? Zaten bu bir iletişim ya, işte karşılıklı sohbet ediyoruz bu konuda. E, çok geniş bir kahvaltı yapıp ara öğünlerle akşam e, yemeğine geçip ha, öğle, öğleden sonra belki hafta içinde canınızın çektiği özel bir yiyecek. Yani her zaman beslenmenizde bulunamayacak, e, bulunduğunda size zarar verecek olan yiyecekleri pazar gününe saklayın. Erteleme yapmayı öğrenin diyorum. Bu çok önemli bir yeti çünkü. Her an istediğimiz, her an her şeye sahip olmak istediğimiz için e, çoğu zaman ipin ucu kaçıyor kilolarda. E, ben bunun çok sık olduğunu düşünmüyorum. Haftada bir gün serbest gün. E, ne asıl olması gerektiğini kendi hayatım için anlatıyorum. Sizin için ne olabilir? Siz neler yapabilirsiniz e, diye o kişiye soruyorum, danışana soruyorum. Onun bana anlattığı serbestliklerde gerçekten hiçbir şekilde yapmaması gereken bir şey varsa uyarırım ama e, bizim e, aslında e, görevimiz e, yeme, yapma, e, yasak demekten çok insanları daha doğru işte beslenmeye, daha doğru tüketime yönlendirmek. E, o serbest günü neden veriyorum? Evet, bir kişi daha az stresli hale geliyor ya da ben şunu istemiyorum, ben e, otuz kilo verdim ama altı aydır hiç hamur işi yemedim diyen bir danışan emin olun koruyamayacak e, o kiloyu.
E, serbest günlerde bunları tüketip, e, ipin ucunun aslında hiç kaçmadığını, hatta her pazar günü, e, beslenmesini belki dağıtıp her pazartesi toplamayı öğrenmesi, e, hayatı boyunca o kiloyu korumayı sağlayacak. Aslında bu çok önemli bir yetenek. Yani çünkü çoğu kişi bir dağıtıyor beslenmeyi, ikinci gün dağıldı, üçüncü gün dağıldı, dördüncü gün ipin ucu kaçtı falan. Bunun böyle olmadığını, haftanın altı gününün sağlıklı beslenerek geçirildiğinde bir gün serbestlik yapılmasının, e, bu işe engel olmadığını zaten tartımlarında, analizlerinde görüyorlar ve onlar da evet inanıyorlar. Yani sonra eyvah kaçtı bitti diyetim diyen, bir gün bozduğu için sizi terk eden bir danışan olmamış oluyor yani karşınızda.
Evet, evet, çok doğru. Şimdi mesela e, yine ben böyle konu konu içinde konuşurken bazı şeyleri, gelen soruları da içine e, bağlamaya çalışıyorum. Şimdi burada e, bir katılımcımız Özge Hanım diyor ki şimdi